Arımızın.
Bir daha kaldır hocam.
Birinci kat.
Maşallah, subhanallah.
Birinci kat. Birinci ilavemizdeki durum bu. Şöyle aralıyoruz. Birinci ilavedeki durum bu. Geliyoruz. Mevsim öncesi. Bu da bal kuşağı ve altında yavrusu. Şu şekilde. Belfast arısının bal yapmadığını söyleyenlere ithaf olunur. Bu birinci ilavemiz. Şurada çerçeve ağırlığını almış vaziyette ve sır indirmeye başladı sezon öncesi. Sezon öncesi şu şekilde görüldüğü üzere maşallah maşallah maşallah. Şurada 3,5 kiloluk çerçeve sır indirmeye başladı arı. Belfast arısı bal yapmazmış. Bunu benim küllahıma anladın. Onu benim küllahıma anladın. Şu 9. çerçeve, 10. çerçeve de aynı bu şekilde. Bu 9. çerçevemiz.
Bir saniye abi.
Bu 9. çerçevemiz. Şöyle. Şuradan her zaman yanaştırıyoruz bunu. Bu tarafta da aynı şu kadar boşluk olsun diye. Bu da çok boşluk oluyor. Bu da ikinci ilavemiz. İkinci ilavemiz. Ballığı aşağıdan yukarı, kuluçkalıktan ve birinci ballığa, birinci ballıktan ikinci ballığa çerçeve çekilmez beyler. Tamam mı? Bunu bu şekilde bilin. Böyle şey yapan, önüne gelen arıcı kesildi memlekette. Aşağıdan yukarı çerçeve çekilmez. Arının gücü yetiyorsa çıkıp yapacak. Yetmiyorsa çıkmayacak yukarı. Zorlan şeyi yukarı çıkarmak yok. Bu da ikinci ilavemiz. İkinci ilavemiz. Arımız şu şekilde kabartma yapıyor. Yoğunlaşmış. Hiçbir oğul eğilimi, hiçbir şeysi yok. Mükemmel bir arı ırkı. Burada reklam yapmıyoruz. Sadece arkadaşları bilgilendiriyoruz.